Abiler ne yapıyorsunuz ya? Bugün Taksim'de patlamacalar. Ne yapıyor?
Harbi zınk.
Harbi mi? Şimdi Büyükçekmece'nin en kaslı adamı Emir Bayraktaroğlu. Şimdi Büyükçekmece'nin en hızlı adamı Orkun Soğuksu. Spor salonunda niye bu şarkılar çalıyor? dokuz top, sekiz top, yedi top, beş, dört.
Ben bir at mıyım?
Burhan hocam söyleyin tekrardan.
Ben bir hiç miyim?
Gece hayatım bitti. Kadehi yere attım. Kutlamalısın beni. Sigarayı bıraktım.
Bu adam az önce iddiada altmış lirasını yedi. Bu adam az önce iddiada yirmi lirasını yedi. Şimdi yolun kenarında şoktan çiğ köfte, sandviç, kola aldık. Onları yiyoruz.
Bir dakika kardeşim. Gelin arkadaşlar ormanı. Gerçekten çok derin bir yerdeyiz.
Boran hocam kamerayı bir açıklama yapar mısın? Şu an ne yapıyoruz?
Efendim şu anda Amazon'un gerçekten çok tehlikeli bir yerdeyiz.
Boran.
Nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Şu an insanlar bize bakıyor. Hepsi Afrika'nın güzel kabilelerinden insanlar. Bakın Uganda'nın evi.
Abi iki konuşuyorsun.
Çok öz- Mama Uganda'nın evi arkadaşlar. Mama Uganda doksan altı tane çocuğa sahip, iki yüz tane çocuk sıçmış, hala <laughs> tespit edemeyen evlatları var. Aracımıza geçeceğiz. Biz burada kaydı keselim arkadaşlar.
Abi dur dur amına koyayım.
<laughs> Aracımıza binelim, inelim, sonra tekrar kayda girelim.
Tamam.
Efendim. Bakın. Bir bizon geçiyor şu an. Çok e, uzun bir yol geldik. Buradan Peter Carlson'a teşekkür ederiz. Kendisi bizi sikiyle bıraktı. Arkadaşlar. Yakın çekim al. Bir büyü bulduk arkadaşlar. Afrikalı Kürtler <laughs> burada harbici P K K'yi yakıyorlar ve molotof yapıyorlar. Cinler de saldırıyor arkadaşlar. İnanılmaz. Ben dokunacağım.
Dokunmayın hocam.
Hocam bir şey olmasın.
Hocam büyü size geçmesin, yapma. Hocam.
Evet, dokunmamı istemedi. Gördünüz kaskatı şu an.
Oynatamıyorum.
Hocam devam edelim.
Kaydı keselim, oynatamıyorum.
<laughs> Durun hocam. Hocam.
Hocam iyi misin?
Hastaneden çıktık evet.
Hocam nere neresi burası?
Burada cinsel ilişki mağarası <laughs> yapacağız şimdi.
Hocam biz bu merdivenleri çıkacağız mı?
Yes.
Hocam burada yüz tane merdiven var.
Mama Uganda burada.
Evet dolan hocam.
Dünya. Enerji. Vajina. İstiyorum. Aşağıdaki kodu Starbucks'a yazıyorsunuz. Bana da komisyon geliyor.
<laughs>
Siz kaybediyorsunuz, ben içiyorum. Siktirin gidin, siz niye kazanın? Evet.
Hocam burada.
Önce bu.
<laughs> Burası de, burası da gelecek.
Olsun abi. Bear Grylls'im ben ya.
O bir bizon.
Aç. Arkadaşlar sessiz olalım.
Nedir?
Burası cinli.
Aman hocam.
İşenmiş. Evet. Arap milleti değişmiyor. Hepsi şişe mişe atmışlar. Yine yavşak insan kaynıyor ülkemiz.
Abi şuraya girsene Boran.
Ananın abi.
Hocam. Bir saniye kanka.
Sokmuş.
Dur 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 kayda dur dur karda dur dur karda dur.
Ağrı sok. Dur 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 dur. Tamam. Hayır, dur dur.
Hocam. Hocam.
Ambulans ara.
<laughs> Hocam sen.
Ambulans ara.
<laughs> Hocam ne yapıyorsun?
İyi misin hocam? Hocam.
Ben bir su döküp geliyorum. Selam olsun sana. Zokora var orada. Çok kötüyüz arkadaşlar. Arkadaşlar abi Afrikalı, beyaz Afrikalı.
Okul projesi.
Büyük ihtimalle annesi Büyük ihtimalle
Okul projesi ne soracaksın?
Okul ne soracaksın onu düşün onu düşün.
babası beyaz, annesi zenci.
Ne soracak?
Ben Boran Gris.
Hı hı.
Adamı sikerim. Aziz Allah.
Güzel.
Bugün yollardayız ve bir röportaj yapacağız. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Hı hı.
Abi müsait değilim, kusura bak.
Peki.
Tamam abi, iyi günler, iyi günler abi.
Kolay. Kolay.
Bizi burada engellemeye çalışıyorlar.
Biraz asabi hocam. Yapmak istemedi.
Ekrem Başkan yanımızda bugün.
Evet.
Başkanım bıyık çizmişler. Ben buradayım. <laughs> Arkadaşlar tüm ülkede olan bu reis.
Abi bir şey.
Her yerde.
Ulan sen adamsın lan. Gelin devam.
Hocam arabadan da anlıyorsunuz.
Yağ bitmiş bu arabanın. Arkadaşlar akşam oldu, yemelik bir şey aramamız lazım. Aha buldum. Bu akşamki yemeğimiz arkadaşlar.
Hocam araba geçiyor buradan.
Hocam araba ezecek.
Kaybolduk arkadaşlar.
<laughs> Koş.
Hadi hadi.
Afrikalı satıcı. Afrika'da karpuz bulduk. İnanılmaz.
Soruyoruz abla.
Mesela şöyle söyleyelim. Günlük gelirden memnun musunuz? Ya da satış yapabiliyor musunuz? Nasıl?
Yok, o benim, bana ait değil orası. Gitti çay almaya, bekliyorum onu.
Ha, o zaman şeyi
Ha abla niye baştan söylemiyorsun?
Ha tamam abi, tamam.
beklemiyorum abi. Abla kayıt akıyor, süre gidiyor.
Pazardan geliyor. Dedi abla bekler misin dedi, çay almaya gitti.
Tamam.
Ha tamam tamam abla, sağ ol, görüşürüz.
Bekliyorum. Tamam benim canlarım benim.
İyi günler abla, kendine çok iyi bak.
Kendine görüşürüz.
Buyurun, okumadan yok.
Tamam abla sağ ol.
Girişimciyiz abla. Arkadaşlar bizi kovdular ama biz susmayacağız. Biz bu vatan için savaşıyoruz arkadaşlar. Dayıcım iyi akşamlar, nasılsın?
Akşam olmadı öyle.
Düt düt. Merhaba arkadaşlar. Bugün Arabistan'da tekel bayi fiyatlarına bakıyorum. Dur şuradan alalım suyu.
Çık abi git git git, bu adam bizi siker.
Evet, bize dedi ki İsrail'in piçleri dedi.
Bu adam, bu
Siz dedi Amerika,
Orhan hocam biraz daha
adam bizi
Amerika mandasısınız dedi.
biraz da buraya oynayalım.
öldürür.
Arkadaşlar her şeyi kestik. Şu an bize çok kötü davranıyorlar. Momo evime geldi. Numara attı.
Aha.
Ve bana dediler ki, tekelci bana dedi. Sen dedi şerefsizsin dedi. Sen dedi İsraillisin dedi. Sen dedi bu ülkeyi karıştırmak istiyorsun dedi. Gelişmiş ülke. Boru başka boru. Oo. Röportaj yapıyoruz. Yapabilir miyiz? Ev fiyatları hakkında.
Tamam abi.
Tamam abi.
Tamam abi, sağ olasın.
Abi öncelikle Ömer girdik kayıt.
Girdim abi.
Abi ev fiyatları hakkında ne düşünüyorsun?
Ben başladım.
Pahalı tabii. Alan var, alamayan var.
Alamayan mı daha çok? Abi alam.
Alamayan çok tabii.
Abi çok teşekkür ederiz abi. Çok sağ olun.
Sağ olun, kolay gelsin.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Bu kadar.
İyi günler.
Kameramanımın memesini ellemeye çalıştı. Oo, oo, taş atıyorlar. Gel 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 gel.
Hocam.
Taş atıyorlar.
Hocam tamam.
Ambulans. Ambulans. Ben Bear Grylls. Yaşamaya hazır mısınız? Dünyanın en ücra yerlerinde, en karanlık ormanlarında aç, susuz, sefil bir şekilde yaşayacağız. Şimdi gideceğimiz yer Emirgan. Çek beni.
Sinan Engin muhtar adayı olmuş.
Efendim?
Sinan Engin mi bu?
Galiba.
Sinan Engin'e çok benziyor.
Çok benziyor.
Benziyor ha.
Değil mi? <laughs> Hocam onu kaldıramaz.
Ya ben Boran Grills. Aklın alamayacağı dağlarda, karanlık yollarda gezmeye benle var mısın? Öyleyse gel. Rüzgar batıdan esiyor. Bok yedik. Bok yedik.
Hocam ben onu yemem.
Ormandayız.
Şimdi evet. Boran hocamın bazı seslerini duyuyoruz.
Yüksekliği çok yüksek. Buradan bir arkadaşımı kaybetmiştim. Geberdi. Çok da mutlu olduk. Bir boğaz eksildi yani. Çekti bir boğaz eksildi. Pezevenk.
Hocam. Bu kimin ayak, ne ayak izi bu hocam?
Hocam. Yeti mi bu? Hocam bu yeti.
Bakmayın.
Hocam bu ne?
Şu an çok
Bu ne lan? Ne geçmiş?
sarı kılıflı Tofaş. Allah kahretsin.
Gitmiş mi peki?
Kokla.
Ne bu?
Kameraman koklasana.
Bir kameraya göstereyim sonra koklayayım hocam. Kaçırma amına.
Kedi boku.
Oo.
Yeni sıçmış. I see red mesela.
Hocam ananı.
Gerçekten anamızı sikecekler.
Hocam.
Sakin olun.
Yapma ya.
Sakin olun.
Abi ben kaçarım söyleyeyim.
Hocam bu ses hocam.
Sakin olun.
Hocam geliyor. Hocam gelirse ben buraya girer kapıyı kırarım.
Geliyor. Tamam tamam. Sakin. Sakin, ben Cesar Millan. Sakin. Köpeklere fısıldayan adam benim.
Derdin ne küçük adam? Gel.
Hocam yapmayın hocam.
Gel lan, bir şey olmaz. La oğlum gel.
Yok hocam. Biz korkuyoruz hocam.
Yok.
Çok tehlikeli bir hayvan. Devam edelim.
Bana mı bağırıyor?
Sana değil. Ama devam edelim.
Devam edelim.
E köpek bana saldırıyor, bağıramaz mıyım?
Devam et.
Ya hanımefendi bir sus ananı sikeyim.
Hanımefendi bağırıyor bize değil.
Ben buldum. Ne oldu? Hocam.
Bara bara bara. Zoruna mı gitti kardeş? Zoruna.
Hocam şurada bir uzay gemisi var.
Anasını siktim, ben ne gerek. Şimdi bu da...
Aa hocam bu oyunu biliyor musunuz?
Evet hemen bilelim.
Hadi hadi.
Hadi. Evet. Şu anda bir atın sırtında bizonun sırt... Çüş. Çüş. Tıs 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 tıs.
Hocam tam karşınıza geçeyim de ben size.
Ah. Evet, şu anda atın sırtında olduğumuz için çok zor.
Hocam bana verin.
Şu anda daş taşlarımda bir yanma.
Hocam. Hocam çok güzel sıçramayın amına.
Orkun! Gel gel. Ertan korkuyorum. Oğlum düşerim bak, bu güvenliği yok.
Tamam oğlum sallamayacağım diyorum sana.
Dur dur, güvenliği yok. Güvenliği yok. Dur ayağım kırılır dur. Usta sıkıştım usta.
Hocam. Hocam. Hocam yardım et. Hocam siz video başlatınca söyleyin.
Kuzum video yirmi saniyedir falan açık.
Ceren Hoca ile beraber soru çözümü yapıyoruz. Görüyorsunuz burada liseliler okuldan çıkıyor, sağlık meslek. Her gün kavga oluyor. Polisler molisler geliyor. Her gün birileri bıçaklanıyor. Hocam bir de şöyle seksi bir poz. Oldu mu? Hı.
Aşırı iyi oldu şu anda.
Oldu hocam, harika bir adam.
Çok iyi.
Teşekkür ederim hocam.
Şimdi Kutay gidip ders çalışıyor.
Kutay, hangi, hangi ders?
Edebiyat.
Bakar mısınız hocam? Çok iyi çözüm. Boş. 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 Boş, boş, boş.
Boş.
Hocam. Hocam ayıp denen, ayıp denen bir şey var. Siz kamera almamaktan sizin
Ananı s**eyim. Beyler, normalde ben bu videoyu bir buçuk ay, iki ay önce çektim. Atmayı unuttum, biliyor musunuz? Hadi Allah'a emanet.